İstatistiklere göre artık Türkiye'de beş milyon küsür kişi tek yaşıyor. Yalnız demek istemiyorum, bu tabiri çok fazla sevmiyorum. Tek yaşıyor. Ee, yani son on yılda teklik oranı, bireysellik oranı yüzde yetmiş bir artmış durumda. O açıdan da veriler şunu gösteriyor, bireyselleşiyoruz. Birincisi, o zaman neden bireyselleşiyoruz? Neden ilişki kurmakta zorlanıyoruz? Buradan başlayalım derim ben. Evet, önümde notlar var. Birinci maddemiz dijitalleşme ve sosyal medya. O kadar önemli ki sosyal medyada hepimiz hemen hemen en güzel hallerimizi görüyoruz. Yani başkalarının en güzel hallerini görüyoruz. Kendi yaşantımızı biliyoruz ama başkalarının en güzel noktalarını görüyoruz ve sürekli bir özenme var. Sürekli bir seçenek fazlalığı var. Aslında binlerce, yüzlerce, binlerce kişi var zannediyoruz hesaplarımızda, ancak maalesef ki yanımızda bazen kimse olmuyor ve yanımızda kimse bir şeyi repair etmek istemiyor, oldurmak istemiyor. O açıdan birinci maddeye dijitalleşme ve